Ben şöyle kabaca hesapladım, 100'den fazla kale var.
Evet.
Bunun sadece 30'dan fazlası da Mersin'de. Çandır Kalesi.
Burası Çandır Kalesi. Hani sordun ya bana Mersin'de en çok nereye gitmeyi seviyorsun?
Hı hı. Evet.
Çok güzel denk geldi.
Hı hı.
İşte benim Mersin'de gitmeyi en çok sevdiğim yer burası. Ayva Gediği'nin içinden yaklaşık bir 15-20 dakikalık toprak bir yolla ulaşılıyor buraya.
Hı hı.
Bir Masa Dağı'nın üstüne kurulmuş Ermeni yapısı bir kale burası. Ve müthiş de bir hikayesi var aslında bu Ermeni Kalesi'nin. Benim ikinci kitabım belki burayla ilgili olacak.
Hı hı.
Burada yaşayan Sempat adlı Ermeni prensinin atına binip Moğolistan'a gitmesiyle ilgili bir hikaye. Onun orada yaşadıkları falan. İkinci bir kitap yazma düşüncem var.
Hı hı.
Umarım o motivasyonum gerçekleştiği zaman o kale çok önemli. Mesela burada hemen arkasından seninle beraber gitmiştik, buraya ziyaret etmiştik.
Evet. Sinop Kalesi, beraber gittik buraya. Evet. Yine muhteşem çekimler yapmışsın.
Burası da evet onunla bağlantılı bir kale. Yani hemen yakın bölgelerde bağlantılı bir kale.
Yakın bölgeler zaten. Aynen.
Yani müthiş şeyler. Bu kadar güzellikteki kaleler, bu güzel doğa başka bir ülkede olsa yani oralar el üstünde tutulur. Hakikaten birçok Mersinli'nin bile bildiğini sanmıyorum bu güzellikleri.
Evet.
Evet.
Ama bir manastır ortamı söz konusu gerçekten. Çünkü inziva ortamına çekiliyorlar biliyorsun manastırda din görevlileri.
Yani
Tam bir inziva ortamı.
evet.
Yerleşim yerlerinden uzak, doğayla iç içe, muhteşem kalelerden, kiliselerden birisi.
Oranın da ben şeyle alakası olduğunu düşünüyorum. Yine Çandır Kalesi ile alakası olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Çünkü aynı yol güzergahlarına yakın. Zaten Çandır Kalesi de adeta Orta Doğu'yu Kilikya üzerinden İç Anadolu'ya bağlayan önemli iki yol üzerinde.
Evet. Evet.
Biliyorsun bir Bizans kralı da sığınmıştı Çandır Kalesi'ne. Dolayısıyla çok çok önemli bir kale Çandır Kalesi ve civarındaki kaleler de o anlamda önem kazanıyor. Belenkeşlik'tir, Gözne Kalesi'dir. Hepsi zaten birbiriyle görüş alanı içerisinde neredeyse. Aramızdaki bu güzel görsellerde de atlamak istemiyorum. Sanırım Elasi Sebaste Tiyatrosu.
Evet. Evet.
2300 kişilik bir tiyatro ve yolun kenarında bir tiyatro ama insanların bazıları oradan geçerken bile dikkat edip başını bile çevirmiyor.
Evet.
Ben daha dün oradaydım. Öğrencilerimizi götürdük, bir gezi yaptık oraya. Öğrencilerimiz gerçekten çok keyif aldılar, beğendiler. Sadece tiyatroyla da ibaret değil zaten. Önünde agorası, karşısında Bizans Sarayı, deniz tarafında limanı ve hamamı.
Tabii.
Muhteşem bir antik kentimiz Elasi Sebaste'de.
Evet.
Şeydi, tekrar dönelim istersen.
Evet.
Ben işte tekrar oraya zaten döndük görüntülerde de.
Hı hı.
Ya çok seviyorum bu kaleyi. O yüzden anlatmaya doyamıyorum orayı.
Evet. Kesinlikle çok keyifli.
Aynı zamanda da yine Selçuklu sanırım yanlış hatırlamıyorsam 2. Keykavus'un karısı ve annesi
Hı hı. Öyle de bir hikayesi var.
öyle de sığınıyorlar Çandır buraya, Çandır Kalesi'ne. Ama Moğollar istiyorlar onları.
Hı hı.
Çandır Kalesi'nde Ermeniler de çok birbirleriyle tartışıyorlar ya verelim vermeyelim falan. Ama vermeseler ne olacak yani Moğollar gelecek ezip geçecek. Moğollara veriyorlar.
Evet.
Selçuklu şeyinin sultanının karısı ve annesini ve Selçuklu Sultanı buna çok kızıyor. Geliyor buraları talan ediyor falan. Yani müthiş hikayeleri var. Çandır hikayeler var Çandır Kalesi ile ilgili. İşte yazabilirsem o ikinci kitabım buradan başlayarak anlatılan bir tarihi roman olacak.
Evet. İnşallah bu çalışmayı kısa sürede gerçekleştirirsin. Biz de keyifle okuruz diye umuyorum.